Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Kasım Pazartesi. Hepinize iyi günler. MİA Teknoloji'ye bakacağız. MİA Teknoloji'nin grafiğini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. MİA Teknoloji Cuma günü kırk üç T L doksan dört kuruştan yüzde dört nokta üç yükselişte kapatmıştı. Bu grafikte arkadaşlar şu mavi çizgi MİA Teknoloji'nin halka arz olduğu dönemden itibaren en dipten geçen trend çizgisi. Şöyle bir çizgi çizdim ben burada. Zaten siz de görüyorsunuz. Buranın da altına düşmüştü. Ne zaman düştü? bir Ekim'de. Burası kırk bir T L. kırk bir T L doksan sekiz kuruş. Buranın altı zaten MIATK için çok güzel seviyelerdi. Hatta şurada otuz yediye kadar düşmüş on dört Ekim iki bin yirmi dört için. Yani firma güzel firma. Böyle ucuzken alayım, sabırla beklerim diyenler için belki güzel seviyeler olabilir. Ve bu otuz yediden itibaren de ne kadar yükseldi MİA Teknoloji? Yaklaşık yüzde on dokuzluk bir yükseliş yaptı. Şurada geçen on sekiz günlük süreçte. Tabi burada ana yükseliş için şu kırk dokuz elli bandının bir geçilmesi lazım. kırk dokuz elli bandı henüz daha geçilmedi. Bu mavi, yani mavi trend çizgisinin olduğu seviye şu anda kırk yedi buçuk seviyesi bugün için. Ama genel anlamda şu kırk dokuz elli bandı görünüm olumlu gözüküyor MIATK için. Şu aşamada görünüm tam anlamıyla olumlu olmasa da bulunduğu seviyelerin ben iyi fiyatlar olduğu kanaatindeyim. E, şu anda bulunduğu seviyeler geçmişte Eylül iki bin yirmi üç, yani bir yıl öncenin seviyelerinde zaten çoğu hisse çok düştü borsamızda işlem gören. MİA Teknoloji'nin eski zirvesini yeniden görmesi için yüzde doksan iki yükselmesi lazım. seksen dört T L'yi bu hisse görmüş. Zirveden neredeyse yarı yarıya hisseyi düşürmüşler. Şu tepelerden geçen trend çizgisinin geçtiği seviyede şuraya baktığımızda elli altı T L. Yani indikatörler bazında baktığımda kırk dokuz elli T L bandının bir yukarı yönlü geçilmesi lazım arkadaşlar. Yani süper trend indikatörü şurada yeşili yeni yakmış gözüküyor. Çok ince bir yeşil yanmış. Kırmızıdan yeşile dönmüş gözüküyor MIATK'de. M A C D indikatörü daha henüz sıfır çizgisini geçmedi ama o da geçecek, olumlu olacak gibi gözüküyor. Şu kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama. Yeşil çizgide iki yüz günlük hareketli ortalama. yüz günlük tam da elli T L'den geçiyor arkadaşlar. yüz günlük hareketli ortalama elli T L'den, iki yüz günlükte elli dört T L'den geçiyor. Bir de elli günlüğe bakalım. elli günlük hareketli ortalamada kırk üç T L'den geçiyor. Yani elli günlük Daha yukarı dönecek. Yani bütün yükselişlerin olduğu dönemlerde elli günlük bir yukarı dönmüş oluyor arkadaşlar. Şu anda elli günlük daha yukarı dönmedi ama dediğim gibi muhtemelen şu MIA Teknoloji kırk dokuz elli T L bandından sonra şu elli günlükte yukarı dönecektir. O zaman olumlu olacak gibi gözüküyor. Ama hisseleri de ucuzken, yani trend kalkmadan maliyetlenip sonra sabırla beklemek. Bundan sonraki süreç borsa için daha iyi gözüküyor. BIST ellide açığa satış yasağının kalkması, faizlerin düşmesi. Bunlar gündemde olduğu için geçmiş bir sene borsa yatırımcısı için biraz sıkıntılı geçti gözüküyor ama bundan sonraki süreç en azından geçmiş bir seneye göre daha iyi olacak gözüküyor arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda da aynı şekilde bir nokta yirmi sekiz dolar. Burada çizgi MIA Teknoloji'nin halka arz olduğu dönemden itibaren hareket ettiği kanal çizgisi. Mesela alt trend çizgisinin geçtiği seviye oraya dokundu dolar bazlı ama orası yukarı yönlü bir türlü geçilmedi. bir nokta otuz üç dolar iki kez dokundu. Şu anda olduğu seviyeden de oraya uzaklığı yaklaşık yüzde dört buçukluk bir mesafe var. Yani dolar bazlı grafikte de şu Fibonacci çizgisi bence kritik seviye bir buçuk dolar. Yani buranın üstü görünüm olumlu olacak gibi gözüküyor MIATK'de. bir buçuk doların üstünde görünüm olumlu olacak gözüküyor. Dolar bazlı da eski zirvesini yeniden görmesi için yüzde yüz dokuz yükselmesi lazım. Zirveden dolar bazlı MIATK'nin şu anki fiyatlara kadar düşüşü yüzde elli ikilik bir düşüş olmuş arkadaşlar. Bir iki yüz günlük hareketli ortalamaya, bir de yüz günlüğe bakalım dolar bazlı. yüz günlük kırmızı çizgi yüz günlük bir buçuk dolardan geçiyor. Bakın kritik seviye MIATK'de yüz günlük ortalama hem T L bazlı grafikte hem dolar bazlı. Şu yeşil çizgide iki yüz günlük hareketli ortalama bir nokta altı dolardan geçiyor. Bir de elli günlüğe bakalım. elli günlük hareketli ortalama da bir nokta yirmi altı dolardan geçiyor. Şu anda bir yirmi sekiz. Dolar bazlı yüzde sıfır nokta bir düşmüştü. Şu anda bulunduğu seviyeler de geçmişte hissenin Eylül iki bin yirmi üçte görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Zirveden de yüzde ellinin üzerinde dolar bazlı düşmüş gözüküyor. Şu anki fiyatlar o şekilde arkadaşlar. MIA Teknoloji'nin grafiğini sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.